Düşük meblağ ile büyük paralar kazanmak serimizin bilmem kaçıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Açıkçası anlattıkça daha çok bilgileniyoruz ve küçük, yani 1000 doların bile olsa büyük şeyler yapabileceğin bir dünyadasın. Bunu değerlendirmen için sana her gün video atıyorum. Kendimi biraz büyütmek isterim şu an. Evet, gayet güzel. Başlayalım. Karşımızda böyle bir grafik var. Öncelikle bilmemiz gerekenler. Ben şimdi buraya örnek olarak iki tane coin koydum. Bugünkü ağırlıklı konumuz düşük hacimli ve hızlı yükselen coinlerde ne gibi fırsatlar gözükebilir? İlk söylemek istediğim şey. Dostlarım, bakın kriptoda bu çok fazla tekrarlanır. Her zaman için şunu yapın. Sert bir yükseliş gördüğünüzde, bakın sert bir yükseliş gördüğünüzde o yükselişin başladığı en dip noktaya gidin. Oraya bir tane çizik atın ve bunun üstüne sağ tıklayarak alarm kurun. Alarmda da şunu yazın. Alarmda da şunu yazın. Bakın. Only once diyor. Burada bir kere söylemesi size yeterli. Ama diyelim ki işte olursunuz. Once per minute diyerek dakika başı bir kere bildirim alabilirsiniz. Diyelim kaçırdınız, bir dakika sonra bir daha gelir. Abi fiyat o noktaya cross değdiği zaman bana bildirim gelecek. Sert yükselişlerde her zaman coin sert yükselişi yapmadanki noktasına gitmek ister. Ha bir hafta sonra, ha iki hafta sonra. Kısa vadede. Çünkü ben şimdi bakın 4 saatlikte açtım grafiği. Tamam mı? Bu coin buraya 4 saatlik grafikte 2-3 mumda gitmiş mi? Şurada zaten 2 mumda zaten, yani şu yükseliş abi şimdi tık göstereyim. %80'lik, anlatabiliyor muyum? 2 mumda. Abi fiyat buraya geldiğinde bak fiyat şu mumun kapanışıyla burada var ya, bu coin'in fiyatı inanılmaz ucuz. Burada bu coin'in bir daha düşme ihtimali yok gibi bir şey. Sert yükselişte yükselmeye başlamadan önce alarm kuruyorsun. Alarm çaldığında buraya geldiğinde alıyorsun ve sert yükselişin de üstüne koyabilirsin. Ben yapmam öyle. Ne yaparım? Yükselişi, kapanış. Yani şuralardan bak zaten bölge satış bölgesi. Şu an bu iki bölge arası şöyle çizdiğim zaman bunu çizersek eğer kırmızıyla çizelim. Bu bölgenin biz satış bölgesi olduğunu söyleyebiliyoruz. MMT de aynı şekilde bak. MMT'de 60 dakikalık saatlik inceleyeceğiz. Ben MMT için yorum da yapmıştım. Fibonacci'nin önemini de söylemiştim. Bakın Fibonacci'yi sizin için uzatayım. Değil mi? Uzattım Fibonacci. Bak. Eskiden çizmiştim. Tekrardan Fibonacci'yi uyguluyor. Üstüne çıkamamış, oradan düşmüş. Yani her Arkadaşlar Fibonacci'de şu yanlış var. Tamam. Fibonacci nasıl çiziliyor? En alttan en yukarıya Fibonacci çiziliyor değil mi? Tamam. Abi herkesin yaptığı hata şu. Kardeşim kendimi biraz küçülteceğim. Kardeşim coin mesela atıyorum. Buraya geldi ya şuraya. Şu mumda short açıyor adam, sonra bak bütün parasını kaybediyor. Hayır. Senin iki tane şeyin var. Bir, 0.786 noktası. 2, 0.4244 noktası. Basit. 42.44'e geldiği zaman short aç. 0.3312'ye geldiği zaman long aç. Ama 0.3312'ye yukarıdan geldiği zaman long aç. Ve aynı zamanda 0.236'ya aşağıdan gittiği zaman short aç. Mesela şurada 0.236'ya düşüyor değil mi? Long açmayacaksın. Daha da düşebilir. Bak mesela burada tekrar düşüyor, daha da düşmüş, gördün mü? Lakin şimdi ne yapmış burada bak. 0.236'ya yukarı doğru yönde gitmiş. O zaman short'unu açacaksın. Mesela örnek veriyorum bak. 0.236'ya geldik mi? Gerçi bu nokta sayılmaz. Bak şurası mesela, anladın mı? Aşağıdan 0.236'ya gitmiş. Long'unu açacaksın. Stop'unu en yüksekteki noktanın üstüne koyacaksın. Ve stop oldun. İşte bunu anlatmak gerektiğimiz şey de bu. Her zaman tutmuyor. Bak dediğimi yaptın, girdin. Stopunu 0.4645'in üstüne koydun. Buradan girip. Ama burada seni bir mumla stop ettiler. Tamam, bir şey olmaz. Kaybet o parayı. Ama 10 kere böyle işlem açtığında 7'si 8'i tutacak. Sadece 1 veya 2 kere kaybedeceksin. İşte olay bu. Anlatmak istediğim bu. Yani bazen kaybedebiliriz. Bu sizin motivasyonunuzu düşürüyorsa problem vardır. Kaybetmekten motivasyon düşmemeli. Bakın ben şimdi size arkadaşlar çok basit bir şey göstereceğim. Yani size hemen şu an burada canlı canlı hemen sizlere göstereceğim. Tekrar açalım görüntümüzü. Evet. Bakın grubumda benim yani kaybetmek gibi bir kelimeyi biz ağzımıza almıyoruz. %264 kazandık XRP shortundan dün. Bilgilendirici paylaşımlar yapıyorum Telegram'da. Her gün bir şey paylaşıyoruz. Alım satım yapıyoruz. XRP short açtık. En tepeden açtık. Tekrardan yani zaten XRP'de bakın tek bir coin'den zengin oluyoruz. Tekrar XRP. Şuradan long açtım. 8 kat yaptık. Copy trade bu. Copy trade grubuma girmen için sadece referansınla borsaya kayıt oluyorsun. Gel Telegram'a yaz bana. Borsaya kayıt oluyorsun. Tek bir tuşa basıyorsun ve benim bütün işlemlerimi kopyalıyorsun. Bu kadar basit. Telegram'da yapıyoruz bunu. Ve gördüğünüz gibi de kazançlar burada. Yani böyle saçma sapan şeylerle tabii ki de vakit kaybetmeyin. Ama benden de öğrenin aynı zamanda. Ben size şu an öğretiyorum. Kendi halinizde öğrenin. Değil mi? Yani aynı zamanda Bitcoin'in genel durumuna, piyasanın genel durumuna baktığımız zaman da bir hezimet olduğunu görüyoruz. Biz ne diyoruz her zaman? İngilizce'de şöyle derler. No matter what, don't buy.
Düşen bir bıçak varsa ne olursa olsun alma. Alma ya. Mesela burası uygun fiyat sanarsın. Hayır, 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 hayır. Hiçbirini alma. Buradan alman için tek bir mantık olabilir. O da gidersin bunu bir aylık açarsın grafiğini. Aylık açarsın grafiğini. Sildim şunu. Ve dersin ki tamam, burası aylıkta baktığımız zaman harika bir destek noktası. Aynı zamanda geçmişteki çok güçlü bir direnç olan 70.000 seviyesinin üstünde. Belki de buradan bu coin ömür boyu bir daha bu seviyeleri görmeyecek. Bilmiyoruz. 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 Belki görebilir, belki görmez. Telegram'dan iletişime geçin benimle dostlarım. Kendinize iyi bakın.